Merhaba arkadaşlar. HOBİHANE ŞENTÜRK kanalına hoş geldiniz. Bugün size şöyle Resul marka H C O sıfır bir motor aldım. Bunun kutu, kutu açılımını gösterecektim ama dayanamadım. Ben hemen motoru açtım. Hemen kurdum. Hatta daha önceden çalıştırdığım motorları göstereyim. Şöyle üç tane, iki tane Atman doksan sekiz, bir tane de Quick sekiz yüz sekiz motor çalıştırıyordum. Yani toplamda dokuz akvaryuma. Bir dakika gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dokuz akvaryuma hava veriyorlardı bunlar. Burada böyle gördüğünüz gibi. Bunlar da. Hatta burada bitkilerim var. Bunlara da hava geliyordu. Diğer videoları izleyenler görmüştür. Şunlara da geliyordu. O da biraz dağınık. Ne zaman toplasam düzelmiyor. Şimdi ben motoru kurdum. Motorumuz da burada. Bakın şöyle el kadar bir şey. Şu an ufacık ya, elim kadar bir motor. Ama ufak ama Allah bunu yapan Japon iyi yapmış. Hem buraya da böyle gizleyebiliyorsun. Orası da güzel ama tek bir kötü yönü var. Burada çalıştırdığında çok ses yapıyor bu. Yani buradaki yavru Lewis kırk dörtlerimiz bu sesten bayağı bir zarar görür. Ben de yandan buraya tahtadan bir sehpa yapacağım. Yani şu motorlarımızın olduğu yerde duracak. Orada güzelce hava verecek. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Diğerlerinin çalıştığı hava anındaki videoyu da buna ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi çalıştırıyoruz. Yallah bismillah. Evet, çalıştırdım. Biraz sesli çalışıyor. Buradaki balıklarımız biraz rahatsız olacak. Şöyle gördüğünüz gibi L yüz kırk dörtlerim. B D on altı anaçların olduğu yer. Daha bunun hava ayarını yapamadım. Çoğu yerlere düzgün hava gitmiyor. Bakın burası böyle, burası böyle. Burada çöpçülerim var. Çöpçülerin orası da gümbür gümbür. Bakın burada L yüz kırk dörtlerim var. Orası da bayağı iyi. Şuradaki pipo artık hava yoğunluğundan başka bir şeyden mi çıkmış? Ona da hava geliyor.
Ay. Burayı da kurmuştuk bir tane. Buraya bir tane daha pipo koyacağım. Pipo temizlemesi. Burada damızlık altı L yüz kırk dörtler var. Burada bir tane siyah tüllü bir tane kısa kuyruk dişi var. Siyah. Burada biliyorsunuz süperlerin akvaryumu izleyenler. Burada gördüğünüz gibi yeşil su üretim şeyim. Hatta burada marulların altındakiler de çalışıyor. Bakın buradakiler de aktif. Ha burada hava oranı ayarlanmadı ha. Eski hava oranlarında duruyor. Değişik de olabilir. Ondan sonra yani gördüğünüz gibi hepsi gümbür gümbür gidiyor. Şimdi bir hava ayarı yapmam lazım. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu diğer atmanlarla beraber çalışanların videosu da hemen bu videonun arkasında gelecek. Belirteyim. Bakın burada da artemyalarım var. Bunlar biraz daha büyüsünler. Bunlara da hava vereceğim. Yani gördüğünüz gibi şu Resul A C O sıfır bir yani dokuz akvaryumu yani benim gözümde orta seviyede çok güzel yani hava veriyor. Yani sump sistemi kurmak isteyenler içten sumplu, yani bu motoru tavsiye ederim. Ufak motor ama güzel motor yani. Ufacık tefecik yani şunların iki tanesi üçünün kapladığını yani şu Japon aleti yapıyor. Almanızı tavsiye ederim böyle ya benim gibi hobihanesi olanlara, sekiz on akvaryum olanlara. Ha, ufak tıngır mıngır takılıyor yani. Ufak saklanabilir de. Yerini güzel yaparsanız yani bu motor görünmeden sade hortumlarına beraber çok güzel bir aksesuar olarak da yapabilirsiniz. Ya ben yemin ediyorum motorun ben bu kadar bir şey olacağını zannetmiyorum. Ha, elin kadar bir motor, en fazla on on iki santimlik bir motor yani. Valla kutu kadar bir şey yani, kutusuna bakıyor. Bakın kutusuna bakın. Kocaman, içinden çıkana bakın kocaman ufacık. Bir de mağaza şeylerini göstereyim. Güzelce ne kutuları da vardı bakın şöyle. Poşete sarılı vaziyette. He, bir de lambalarımı göstereyim. Bak lamba da aldım dedim. Şöyle U F O kendinden sensörlü. Şöyle. Kendinden sensörlü.
Şöyle yanıyor. Gece biraz daha belki çekeriz. Ha, bu ışık bile bana yetiyor. Yani ister kendinden sensörlü, istediğiniz şekilde açık bırakabiliyorsunuz. Gece kendisi yanıyor. Tabii benim de burada bitki üretimi için ışık lazımdı zaten. Güzel bir sistem yaptık. Allah'a şükürler olsun. Bakalım yavaş yavaş geliştireceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı hobiler dilerim. Arkadaşlar yeni motorun gelmesiyle bakın şurada üç tane yani fiş yuvam boşta kaldı. Sade bir motorun gelmesiyle. Bir de buraya göstereyim. Şöyle bir metrelik falan bir tane hortum boşta kaldı. Hadi üç beş de ufaklar. Bakın burada dörtlüler var. İki tane. üç o yanda, dört bu yanda. L'lerin fazlalığı kaldı. Daha da çıkacak gibi gözüküyor. Yani bir motorun gelmesi bayağı fark etti. Bakın şurada da bir tane ekstradan motor çalıştırıyordum. Köşede. Onlar da şeyler için, bu yeşil su için. Onu da iptal ettirdi. Ben dört motorun yaptığını şu ufak Çin motoru yapmaya başladı. Hadi devam edelim bir sonrakini. Hatta sonraki videomda şeyler olacak. Bu şu üç motorun çalıştırdığı videolar olacak. Onları da izlersiniz. Hadi bakalım.